Şimdi dün burada bir konu konuşuldu. Canlılara yapılan, masum, çaresiz canlılara yapılan işkenceden bahsettik.
Evet.
Bazı görüntüler izlemeye çalıştık, izletmeye çalıştık. Yüreğimizin el verdiğince ve gerçekten sosyal medyada da bir infial koptu. Ama ne yazık ki bu masum canlılara yapılan işkencenin sonu gelmiyor. Bakın söylemezsem olmaza bir fotoğraf geldi. Bu fotoğrafı paylaşacağız ama paylaşma nedenimiz de bu işlerin, bu vahşetin yaşanmasını nasıl önleyebiliriz? Aslında bu noktaya getirmek istiyoruz. İşte arkadaşlarım öyle bir kapamışlar ki hiçbir şey belli olmuyor. Görüntüyü de nasıl anlatacağız? Nihat, sen de biliyorsun bu görüntüyü.
Ama biraz açmak lazım ya. Şimdi hiçbir belli olmuyor ki.
Bir şey söyleyeceğim. O görüntüyü vermemiz sakıncalı mı?
Tabii o olduğu gibi vermemiz mümkün değil.
Öyle mi?
Gerçekten bakmak çok zor görüntüye.
Tam biraz daha küçültün bari en azından arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim. En azından böyle belli olmuyor ama bu görüntü tarif edilecek bir görüntü değil şimdi.
Yani hiçbir şey belli olmuyor ki burada şimdi. Ne yani bu şimdi?
Aynen. Çünkü şu anda blur var yani. Bu çok zor
Şimdi
Bu kadar blurlama, en azından biraz görülebilir bir şekilde blurlamak lazım.
tarif edilecek bir görüntü.
O zaman haberin içeriği olmuyor ki. Ne konuşacağız yani şimdi?
elimden geldiğince ben
İnsanlarımız ne bilecek, ne diyecek? Orada mesela o İlkay orada şey mi?
anlatmaya çalışayım ama çok zor gerçekten.
Köpek mi eşek mi? Bir kere onun adını koyalım.
O bir köpek.
Köpek değil mi?
Köpek.
Yani o köpek arkadaşlar bir şey yapabilir miyiz? Yani o köpek, yani bu biraz daha böyle görülebilirlik. Evet.
Yapıyorlar mı?
Arkadaşlarım bir taraftan onu yaparken ben size konuya girmişken anlatmaya çalışayım. Bir köpek var görüntüde. Bir fotoğraf karesi bu. Twitter'dan bir arkadaşımız paylaşmış, ulaştırmış. Elleri ayakları bağlı ve suya atılmış.
Evet.
Yani bilerek, isteyerek, vahşice katledilmiş. Bu nasıl bir duygu? Bu insanlar ruh sağlığı yerinde olan birinin yapacağı şey elbette değil ama bu görüntülerin yaşanmamasını sağlamak için ne yapmalıyız? Bu insanlar ne cezalar alacak? Dünkü görüntülerden sonra hepimizin tüyleri diken diken olunca biz de biraz bunu da işlemeye devam edelim. Ve masum bir canlıya Türkiye'nin neresinde olursa olsun böyle bir vahşet, dehşet uygulandığında da hem ne yapacağımızı bilelim hem bu işin arkasında olalım istedik. Bakın bu görüntüde işte dün izlediğimiz görüntü, Sakarya burası.
Bir farkı yok.
Bir farkı yok, en azından yaşıyor.
Daha vahşi, daha.
İnsan, bunu işte bak, deliliğin adı şey moda oldu ha. Ben deliyim, ruh sağlığım iyi değil.
Şimdi çok şey var. Bircan şöyle söyleyeyim. Yani son günlerde enteresan bir şekilde hayvana şiddet arttı. Ben bunu merak ediyorum.
Evet, telefon bağlantılarımız olacak arkadaşlarım, bir taraftan
Ya bunun sebebi için söyleyebileceğim bir şey var mı senin?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
arasınlar.
İnsanlar öfkelerini ve komplekslerini gücünün yettiği bir canlıdan çıkartıyorlar. Bakın bir kitap okumuştum. Psikolojide ses duyma diye bir ego var. Karşı tarafın canının acıdığının sesini duyarsan egona sponsor oluyorsun.
Sadistik diyor ya.
Evet. Bak böyle bir şey var psikolojide, biliyor musun?
Sadistik.
Bak Ses çıkartmayan bir şeye vurduğun zaman kendi canın yanıyor. Bundan tatmin olmuyorsun. Ama ses çıkaran bir şey, oyuncak bir bebek olsa bile ses çıkarıyorsa onu dövmekten zevk alan sadist ruhlar var psikolojide.
Şuraya baksana.
İşte ben insanlarla olan bütün pis diyaloglarını hayvanlar üzerinden tatmin eden bu sadistlere vuruyorum bu psikolojiyi.
Şimdi evet ve çok enteresan ard arda gelmeye başladı. Ya son resim arkadaşlar, ekran başı. Ya çok büyük bir vahşet yani o fotoğraf, o blurlanmış olan fotoğraf büyük bir vahşet.
Bakın
Biraz daha anlaşılabilir hale getirecek.
Bir canilik, bir vahşilik. Bir hayvanı garip yavru, yazık bir köpeğin ağzını bağlamışlar.
ellerini.
Eline o domuz bağı var ya, domuz bağı. Domuz bağı gibi ayaktan da bağlamışlar. Mışambaya sarıp bir de iple mışambayla da bağlamışlar bu şekilde. Suya atmışlar ya, dereye atmışlar hayvanı ya. Yani bu nasıl bir vahşiliktir? Bu nasıl bir caniliktir? Bu nasıl bir şeytanlıktır? Bu nasıl bir taşlaşmışlıktır?
Şimdi psikiyatri uzmanı Profesör Doktor Ayhan Akçan telefonumuza bağlanacak. Kendisine soracağız ama ben de bu sorunun yanıtını dünden beri bulmaya çalışıyorum.
Allah Allah.
Buna zoosadizm deniyor arkadaşlar. Bu bir ruh hastalığı gerçekten.
Hayvan sadizmi.
Ama diyelim çocuğunuz, hepimizin olur değil mi? Çocuğumuz var ve bir karıncaya zarar veriyor, oynuyor, inceliyor.
Yani o fotoğrafı bir görebilirsek şey yapalım ya.
Hemen dikkat etmemiz lazım. Çünkü evdeki evcil bir hayvana eziyet ediyorsa çocuğunuz, orada aldığımız tavır o kadar önemli ki çocuğunuzu bir ruh hastalığına gitmekten belki tutup çevirecek olan, doğru tavırla doğru yaklaşmasını sağlayacak olan biziz. Uzmanımız bağlandığında da bunu soracağız kendisine. Çok önemli bir bilgi daha buldum arkadaşlar. Aile içi şiddete maruz kalan çocukların diğer çocuklara oranla hayvanlara karşı daha zalim oldukları görülüyor. Aslında
Aile içi şiddet bunu tetikleyen bir şeylerden bir tanesi değil mi?
evet. Yani annene şiddet yaptığını görüyorsun babanın. Sen de senden daha masum bir canlıya şiddet uyguluyorsun.
İlkay, bu istatistikler çok önemli. Bir önemli istatistik de ben söylemek istiyorum. Genelde aile içinde şiddet uygulayan aile reisleri, cinayete kadar giden aile reislerinin daha önce o ailedeki evcil bir hayvanı öldürdüğüne dair yüzde çok yüksek bir ihtimalle bir oran çıkıyor, biliyor musun? Eğer evde şiddet uyguluyorsa öncesinde bir evcil hayvanı öldürmüş ya da ona zarar vermiş oluyor.
Ya bunu mesela
Bu şu, evet.
Aynen öyle.
hala şey yapamadık mı Hüseyin Bey, o resmi göremiyor muyuz hala o fotoğrafı?
Çok çok önemli. Çok çok önemli.
Hazırlıyor.
Yani o caniliğin görünmesini istiyorum ben, biliyor musun?
Biliyorum.
Aslında yani ben o caniliğin, onun adına ne?
Uğraşıyor arkadaşlarım Nihat'cığım.
Yani hiçbir insan, hiçbir canlı, hiçbir insan bu kadar vahşi olamaz yani.
Mutlaka göstereceğiz. Hiç merak etme.
Böyle bir vahşilik yok ya.
Gösterebildiğimiz boyutta.
Ne demek bu ya?
Bu arada
Yani bu acaba biz hep mi vahşiydik? Yeni yeni mi bu kadar çok deşifre olmaya başladık? Ya da gerçekten böyle bir hastalık mı türedi?
hemen soruyorum.
Bircan'ın da dediği gibi kendi vahşiliğimizi böyle gücümüzün yettiği o masum, sana karşı koyamayan hayvanlar üzerinde mi onları bir kobay gibi görmeye başlamak suretiyle denemeye başladık?
Hemen soralım Nihat'cığım sorularını.
Onu anlamadım ya.
Psikiyatri uzmanı Profesör Doktor Ayhan Akçan telefon attığımızda.
Kime soracağız? Ha tamam.
Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar efendim.
Hocam biz bir taraftan bu görüntüleri izliyoruz birkaç gündür. Bu masum canlılar, hayvanlara yapılan işkenceyi, zalimce öldürülmeleri ya da dövülmelerini ve açıkçası yorumlamakta, anlamakta, anlatmakta güçlük çekiyoruz. Allah aşkına yardım edin bize. Nedir bu?
Şimdi tabii böyle bir durum eskiden de var ama tabii gündemde olması biraz dikkatleri bu konu üzerine çekti. Yani hayvanlara eziyet çekme veya hayvanlarda işkence uygulama çok yaygındır aslında. Yani antisosyal dediğimiz, psikopat dediğimiz daha çok çocukluğunda örtelenme, işte ihmal, travma, taciz olan çocuklarda maalesef otorite olmadığında, yani baba veya baba simgesi olmadığında ilk aciz olarak gördüğü etrafında hayvanlara öfke gösterme ve eziyet çekme.
Evet.
Bunun en yaygın olan da işte
Ya koca koca adamlar da yapıyor bunu ya. Hocam koca koca adamlar da yapıyor bunu hocam.
tabii o 18 yaş önce bu karakter oluşuyor. Ondan sonra erişkin hayatında da devam ediyor. Yani şöyle söyleyelim, en yaygın olanı da bu özellikle tavuk veya işte horozların başını koparma tarzındadır. Bunu Anadolu'da da birçok yerde görürüz. Güvercin besleyenlerde de çok fazladır. Maalesef kültürümüz biraz hayvanlara eziyet çekme konusunda da maalesef bir altyapı da kuruyor. Yani sanki hayvan insanların emrinde, gerektiğinde insan o hayvanın her türlü hakkına sahip ve eziyet çekebilir, hatta öyle cani bir şekilde öldürebilir tarzında da işte horoz dövüşlerinden tutun işte belli bir köpekçiğine kadar biliyorsunuz bunlar çok yaygındır.
Köpek dövüşleri, köpek dövüşleri de var hocam.
Tabii maalesef yani insan olmanın en önemli özelliği tabii önce etraftaki kendi insanlara, ardından da canlılara son derece bir insani muamele bu.
Şu görüntülere bak ya.
Ama bu gelişmiyor maalesef. Bu oturduğu yerden olmuyor. Yani belli bir eğitim, belli bir yaklaşımla oluyor. Onun için öncelikle doğruyu, yanlışı, işte eveti, hayırı, siyahı, beyazı öğretirken de en önemli şey çevreyi de korumak ve hayvanlara karşı da bir duygu beslemek de en önemlisi. Onun için tabii hayvan haklarıyla uğraşanlar,
Ne yapacağız aynen bu görüntüler yaşanmasın diye ne yapacağız hocam? Bize bunu söyleyin bize ne olur, herkesin anlayacağı bir dilde.
yani bu özellikle bu tür durumlarda da maalesef baskı unsuru olmamız lazım. Yani yapanın yerine kar bırakmamamız gerekiyor. Mutlaka bunların yasa önünde cezalandırılması, mutlaka da o toplum içerisinde de bir nevi yani lanetlenmesi tabii tırnak içinde o şekilde de yaklaşmak gerekiyor. Çünkü öbür türlü kötü örnek devam eder ve her yerde de bu devam eder. Onun için hayvanlara eziyet ve hayvanları öldürme veya hayvanlara işkence yapma hakikaten hoş bir şey değil.
Bu kötü davranışların toplum önünde teşhir edilmesi, lanetlenmesi gerekiyor dediniz. Bizim de içimizi rahatlattınız değil mi? Çünkü bizim de yapmaya çalıştığımız bu bir taraftan.
Ya tamam. Evet biz teşhir ediyoruz ama hocam şimdi iş öyle bir raddeye geldi ki. Yani dün aynı gün hem Adıyaman'da
8 yavru köpeğin başını kesmiş.
Hem 8 yavru köpek başından kesildi ya. Yavru köpek. Aynı gün içerisinde yine Sakarya'da şu görüntüler var.
Dayak yiyen köpek.
Evet.
Muğla'da ki bir ara Bodrum'da da bir tane kadın köpekleri zehirliyordu.
Zehirledi.
İşi o, köpek katili.
Köpek zehirlemekle uğraşıyor.
Köpek zehirlemek, seri katil. Belki de o Muğla'ya geçmiş de olabilir yani o köpekleri. Bugün de yine dün itibariyle sosyal medya.
Katillik gerçekten.
Arkadaşlar o görüntüler hala hazırlanmadı mı? O köpeğin denize düşmüş flu görüntüsü. Biraz acele edelim. Yani hocam köpeğin ağzını bağlamışlar iple. Önce mışambayla sarmışlar hocam. Mışambayla. Sonra ağzını bağlıyorlar köpeğin iple.
Evet.
O domuz bağı deniliyor ya hocam. Deniz domuz bağıyla. Sonra ayaklarını da bağlamışlar köpeğin, suyun içine öyle atmışlar. Allah aşkına bu insanlık, hani bunun dinsel bir çözümlemesi yok. Çünkü bütün dinler hiçbiri öldürmeyin der hayvanlara, ama tıbbi bir sorun mu gelişiyor? Tıbbi bir hastalık mı? Yani farklı bir hastalık mı türüyor Allah aşkına? Yani ben çok merak ediyorum. İşte
Şimdi şöyle Nihat Bey, şimdi şöyle zaten bu tür yaklaşımda bulunan çocuklarımız, kardeşlerimiz maalesef sahipsiz insanlar. Anne babaların da çok fazla ilişki kuramıyor. Yani sokakta büyüyor ve eğitimden uzak. Maalesef çok fazla denetimi veya disipline de alınamıyor. Doğal olarak da zannediyor ki o anki isteklerine göre hareket ettiğinde, bunu sosyal medyada paylaştığında, ilgi de gördüğünde kendini bir yerde zannediyor. Yani biz aslında prim yapıyoruz. Nasıl ana haberlerde intihar görüntüleri verilmesi, nasıl biliyorsunuz çok büyük o terör hadiselerinden sonra kanlı görüntüler görülmedi, gösterilmedi.
moda haline geliyordu. Evet.
Çok önemli duyarlılıklar sağlandı.
Doğru.
Aynı şey, yani sosyal medyada biz bunları paylaştığında bu kardeşlerimiz maalesef sanki insanlardan öç alıyor. Sanki sahipsiz olması veya o insanlara gösterilmeyen şefkat veya sevgiyi toplum üzerinde acı çektirerek veya kötü bir duygu hisseterek öc alıyor. Onun için burada müdahale gerekiyor. Yani nedir sosyal devlet olarak koruma altına almak gerekiyor. Mutlaka psikolojik destek vermek gerekiyor. Eğer devamlılık varsa da zaten bunların suç işleme potansiyeli de yüksek.
Yasal cezalar belki cezalar da daha üst
Madde kullanma potansiyeli de yüksek. Yani
Şimdi söyleyeceğim.
segmentte olabilir hocam sanki.
Cezalarla ilgili durumu da söyleyeceğim.
Hocaya teşekkür edelim o zaman.
Çıldıracaksın Nihat. Sayın Hocam çok teşekkür ediyorum size katılımınızdan dolayı.
Buyurun işte bak. Evet hocam teşekkür ederiz.
ben de teşekkür ederim.
Profesör Doktor Ayhan Akçan
Kolay gelsin efendim.
Bak şimdi
çok önemli aydınlattı bizi açıklamalarıyla.
bak İlkay, görüntüyü görüyor musun Bircan?
Heh,
İstediğin fotoğraf geldi.
Ha.
şimdi biraz daha anlaşılır hale geldi.
Biraz daha anlaşılıyor. Görüyor musun? Bak ayaklarını nasıl bağlamışlar hayvanı.
Evet, evet, evet. Yazık ya, yazıklar olsun.
Hı?
Yani hangi psikolojiyle bunu yapıyorsunuz? Hocamız da anlatmaya çalıştı ama ben sizin psikolojinizi hangi kitabı, hangi neyi okusam anlayamam ya.
Bu nasıl bir taş? Yani şimdi şu suya atacak kadar bilmiyorum o dere mi nedir? Gölet, bir gölet gibi bir şey Bircan. Şu köpeği ya, şu köpeği yani şu köpeğin bak ayaklarını bağlamışlar.
O evet, durgun bir su, durgun su.
Hani domuz bağı yaparlardı ya eskiden, böyle elle ayakları arkadan bağlanırdı.
Ön tarafta evet. Hı hı.
Ya bir de görüntüyü görelim arkadaşlar. Yani Bak ağzını bağlam.
Tam ekran bir verelim mi arkadaşlar?
Evet bir de mışamba var biliyor musun orada?
Bir de ağzı iple bağlı, hiç nefes bile aldırmamış yani.
Ya yok yok ağzı da bağlı. Evet tam ekran verebilirsek çok iyi olur. Bravo İlkay.
Poşet gibi de bir şeye sarılmış. İnanın bunun açık haline ben samimiyetimle söylüyorum.
Bakamadık. Bakamadık, evet.
Bakamadım yani uzun süre. Ve lütfen kapatın dedim. Belki o kadar kapatılmasının bir nedeni de benim yani. Ama bu kadarı verilebiliyoruz.
Dün yayın sırasında bu bize düştü tabii.
Bu kadarı verilebiliyor.
Yayın sırasında gelen sana da özel mesajlardan da vardı. Bu tabii çok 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 ürkütücü bir görüntü ama hocamız da dediği gibi bunları göstermek aslında bizim görevimiz, biliyor musun?
Ve lanetlemek lazım bunları yapanları.
Yani bakın evet bakın.
Çünkü bunlar doğal değil.
Şu köpeğin üstünde bir de mışamba var.
Normal değil.
Bak bak. Evet böyle kalsın bizi görmeyin abi. Bak köpeğin boğazından bağlamışlar bir.
Allah kahretsin.
Ağzını bağlamışlar iki. 4 tane ayağını bağlamışlar 3. Mışambaya sarmışlar 4. Ya bu nasıl bir şeytanlıktır Allah aşkına? Bu nasıl bir caniliktir ya? Şeytan bile bu kadar yani bir hayvana nasıl zulmetsen şeytana sorsan şeytan da anca bu kadarını yapardı ya. Şeytanı getirsen bu hayvanın karşısına desen ki ey şeytan şu köpeğe zulmet.
Belki bu kadar aklına gelmez.
Acı çekerek öldür. Bunun ölmesini sağla desen şeytan da ya anca bu kadar gelirdi.
Anca bu kadar değil mi?
Yani anca bu kadar zulüm oyunu gelirdi yani neyse artık yani.
Doğru söylüyorsun.
Ya bu nasıl bir şeytanlaştık?
Şeytanlaşmış insanlar.
Bu nasıl vicdan elden? Hangi ara vicdan bu kadar gider oldu? El çekti bu topraklardan. Yazıklar olsun ya. Bunu yapanlara yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun.
Şimdi hocamız iki önemli şey söyledi. Bir dedi biz üstümüze düşen görevi yapıyoruz.
Yazıklar olsun.
Bu lanetlemek lazım, bu görüntüleri teşhir etmek lazım.
Evet hızlı.
Bu kısmı bizim işimiz. Bundan sonra da lütfen bu paylaşımlarınızı bize ulaştırın.
Hızlıca teşhir edeceğiz.
Tabii tabii.
Eğer bir uzman da bunlar lanetlenmeli ve toplum önünde ne kadar vahşice şeyler yapıldığı görülmeli ki biz bu vahşetin farkına varalım diyorsa biz bu sorumluluğu üzerimize alıyoruz.
Gerçekten yazıklar olsun.
Ama ikinci sorumluluk ağır cezaların verilmesiyle ilgili. Nihat, ne ceza vermek lazım?
Cezaların. Tabii canım ya.
Önce sana soruyorum.
Ya bu ceza ben sana söyleyeyim ben olsam kısas yaparım. Kimse kusura bakmasın. Kısasta sizin için hayat vardır diyor. Ben kısas yaparım abi. O köpeği öyle mi bağlamış? Getireceksin, bağlayacaksın, onu da çocuğunu gör diyeceksin. Onu o halde.
Şimdi
Adamın köpeği kafasına mı vurmuş? Adamı getireceksin, koyacaksın. Adamı kafasına aynı şiddette vuracaksın. O da canlı, o da senin benim gibi ya. O da bize Allah'ın emaneti o hayvanlar ya. Yazık günah be.
yayınımıza bağlanan uzmanımız da bu görüntülerin bir daha yaşanmaması için cezalar ağır olmalı dedi.
Bu nedir ya? Bu nedir ya?
Ama bakın, bak Nihat, ne ceza verilecek bunu yapan yakalansa?
Şu köpeği suya atıyorsunuz bu şekilde bağlayarak ya. Ne verilecek abi? Ne ceza verilecek abi?
Akşam baktım 5199 sayılı Hayvan Koruma Kanunu cezaları var.
300-400.
Para mı?
Ne yazık ki bir hapis cezası yok.
Tabii.
Hayvanlara kasıtlı olarak kötü davranmak, acımasız ve zalimce işlem yapmak, dövmek, aç bırakmak, aklınıza gelecek okumayacağım. Her türlü işkenceyi yapmak ve acı çektirmenin cezası. Yemin ederim bir taraftan okumaktan çekiniyorum, bu kadar acaba az diye yapanlar mı olur diye, ama şu hassasiyetle söyleyeceğim, lütfen cezalar arttırılsın.
Yok biz bunu gördük.
Biz de lütfen söylemezsem olmaz masası olarak bu işin hassasiyetle üstünde duralım.
Evet. Bu şu.
Sen
Hala yani
Ceza sadece 352 YTL.
söyle fiyatı. Evet.
Yazıklar olsun.
Hatırlıyor musun köpeğin kulağını kesmişlerdi iki tane genç çocuk.
Evet, evet.
350-350 verdiler çıktılar biliyorsun değil mi?
Olmaz böyle bir şey.
Burada kendimizi parçaladık. Bu böyle olur mu bu cezalar diye.
Sen
Olmaz böyle bir şey.
Köpeğin kulağını kestiler, onlarla fotoğraf çektiler biliyor musun?
peki yani bu meşrulaştırmış oluyor.
Olmaz böyle bir şey.
Olmaz. Bu
Tamam mı Bircan?
Olmaz.
cezalar olmaz.
Meşrulaştırmış oluyor. Daha başka bir şey söyleyeyim. Dün yine mesela sosyal medyayı sallayan bir görüntü var. Abi yanlış kimden olursa, kimden olursa bak. Yanlış yapan, zulmeden kimden olsa söylemek lazım. Öğretmenler çok kutsal. Öğretmenlik çok kutsal bir meslek. Bir kere bütün öğretmenlerin ellerinden öpüyorum. Ama ya bir anaokuluna mı giden, ilkokul 1'e 2'ye giden çocuğun suratına kitapla atıyor. Çocuğun suratı buradan böyle çizilmiş abi. Buradan böyle 10 dikiş mi atılmış, 15 dikiş mi atılmış? Küçücük çocuk bu ya.
Nasıl şiddete eğilimli oluyor bunlar?
Şimdi bu çocuk bak işte bak. O çocuk o görüntüsü varsa Hüseyin Bey o görüntüyü koyabilirsek varsa fotoğraf ya küçücük çocuk bu çocuk. Çocuk. İlkokul 1'e 2'ye gidiyor ya. Öğretmen gelmiş çocuğun kitapla, kitap kesici biliyorsun, kitap keser yani kitabını.
Tabii tabii. Yeni kitap, özellikle yeni kitap.
Yeni kitaplar falan o jilet gibi keser.
İşkence gibidir ya.
Çocuğun suratını jilet gibi kesmiş. Bir tane cani, ona öğretmen falan demek istemiyorum şimdi.
Of of.
Gerçekten pislik yani aslan pislik diyorsun da yani gerçekten pislik ya.
Of of of.
Şimdi biz burada ne diyoruz? Her anne baba bir öğretmendir. Anne baba öğretmendir ya. Biz de öğretmeniz. Merhameti öğretecek. Çocuk okula gidince öğretmenden de sadece okuma yazma öğretmek değil. Vicdanlı olacak. Hayvanlara merhametli olacak. Paylaşmayı öğretecek. Doğru mu? Ya öğretmen arkadaş, öğretmen almış çocuğun suratını kesmiş defterle ya.
Allah Allah ya. Bu nasıl bir hak ya?
Var mı görüntüsü?
Bu nasıl bir hak?
Arkadaşlarım görüntüsünü,
Bir dakika, bunun bir de videosu mu var?
Ya.
Yok artık. Kedi şey.
Ya görüntü ya, görüntü ya.
Ha. Hazır mı? Verelim.
Hazır mı bakalım? Yani şimdi o çocuk nasıl büyüyecek?
Verelim.
O çocuk büyüyünce insanlara nasıl bakacak? Şiddeti içselleştirmiş olan kişi, o çocuk ne olacak? Büyüdüğü zaman ne yapacak? Allah aşkına bana bir anlatın ya.
Ne yapacak işte belli, gidişat belli yani. İşte ne yapacak? Büyüyünce de böyle köpek dövecek. O çocuğu onun yetiştirdiği öğrenci olmak da acı.
İnsanlara zulmedecek. Birini belki öldürecek.
Düşünsene, şiddetle büyüyorsun. Şiddete eğilimli ailelerde zaten sevgisizlikler, böyle işkenceler görülüyor.
Bircan şiddete eğilim zaten karakter, eğilimler olduğu gibi buyurun ya.
görüntü hazır Nihat'cığım.
Aa, bu mu?
Buyurun bu yine yani blurlanmış o çocuğun suratını görsen zaman ya Rabbi. Yani gösteremiyoruz. Buyurun ya.
Göstermeyelim. Bu kadarı yeter, evet.
Kesmiş ya, olduğu gibi kesmiş ya.
Oy, oy bebeğim.
Böyle bir canilik olur mu ya? Böyle bir biz burada ne diyoruz?
Yazıklar olsun.
Çocuk.
Bak yanda blurlu hemen fotoğrafın yanında bir yakın bir detay var.
Şu an bir şey söyleyeyim mi?
O yüzündeki kesik yara.
Sosyal medya ayakta. Bak bak şu an dünden beri, bak dünden beri dün söylemek istemedik.
Yüzündeki kesik yara çocuğun.
Yani gündeme de getirmek istemedik. Bazen de hep böyle şeyler, kötü şeyleri götürüp koymak sanki hani hocamız da söyledi. Eşeğin aklına karpuz kabuğu kaçırma mı olur ama ya vicdanım el vermedi söyledim kardeşim.
Herkes bir kendine çeki düzen versin. Toplum olarak kendimizi bir silkelenmeliyiz ya. Bir silkelenmeliyiz. Az önceki görüntü kalabilir çocuklar ya.
Öfke kontrolümüz hiç yok biliyor musun?
Hı?
Trafikte ışık yanıyor. Bir saniye, bir saniye geçmiyor.
Ya tahammül yok ya.
Aa, adam hemen yanındaki sopayı alıyordu. Bir dakika.
Tahammül yok, tahammül.
Ulan bir dakika ya. Bir dakika, bu tahammülsüzlük ne ya? Her şey en önde sen de olabilirsin.
Tahammül yok ya.
Aynı şey sana mı yapsınlar gelip sopayla? Böyle bir şey var mı? O çocuk ne yapmış olabilir de sen onu çizmiş olabilirsin. Çok merak ettim yani.
Ya defteri alıyor
Bir de o çocuk hepimizin çocuğu olabilir.
Ne yapmış? Hayır, ne yaptın ya?
Düşünsenize sizin benim çocuğum ol.
gözüne gelse ne olacak? Şu çocuğun gözüne bak, suratındaki dikişe bak.
Ay yavrum.
Gözünün biraz üstü altı zaten. O kitapla gözünü çizsen ne olacak?
Çizer çizer.
Ne olacak işte, kör oldu çocuk.
Santimetreye göre atmıyor ki. Kör o.
Ne yapacak? Öğretmen kör etti. Öğretmenlere düşün. Ya böyle abi, yani herkes dikkat etsin.
Bu öğretmenin çocuğu okumuyor mu başka bir okulda?
Vallahi bak toplum olarak bir şirazemiz kaydı. Bir iş çığırından çıktı. Biraz kendimize gelelim. Kendimize gelmemiz lazım ya.
Ah çocuğum ya, gözünün şurası.
Ya şiddetin her türlüsünün karşısındayız ama dün de söyledim.
Ben anlamadım abi.
Aslı.
Hele masum canlılara, çocuklara şiddet uygulandığında insanın öfkesi, kini, nefreti yani tarif
Gözü.
Ben anlamıyorum vallahi, ben anlamıyorum.
edilemeyecek boyutlara ulaşıyor.
Yok, senin dediğin gibi arkadaş, kısasta hayat vardır.
Gerçekten böyle.
Sen birine ay nasıl olsa bana bir şey olmaz diye böyle rahat rahat davranırsan, salarsan çayıra, Mevlam kayıra, bir günde sana yaparlar aynısını. Bak biz buradan uyarıyoruz olmasın diye.
Yine bütün öğretmenlerimizin de ellerinden öpüyoruz. Bunlar aslında böyle
Destekli.
Tabii çürük elmalar her zaman var.
cani bir adam.
Biz asla
Tabii.
Evet tabii.
herkesi kastetmiyoruz ama yapılan hataları da teşhir etmek gerekiyor ki bir daha olmasın, benzerleri olmasın.
Aslı. Bir daha olmasın.
Başka çocuklar aynı şiddete, başka canlılar aynı vahşete maruz kalmasın.
Her şeyimiz bir tuhaf abi.